Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere artan ipliklerden ne yapılır, nasıl değerlendirilir hemen onu anlatacağım. Şöyle tığım var, iki numara tığ kullanıyorum ve hemen modelimizin yapımına geçelim. Hanımlar bu şekilde iplerimi aldım. Bu arada e, bakalım kaç renk kullanıyorum. Şöyle yedi renk ipimi aldım. Öncelikle şöyle zincirimizi yapalım. iki üç dört beş altı tane zincir yaptım. Hatta yedi tane zincirimizi yapalım. Şöyle. Burada ilk zincirime batıyorum ve iki ucunu bu şekilde birleştirdim. Şöyle bu ipimizi arkadan alalım. bir iki üç zincirimi yaptım. Şu arkadaki ipi kesip gelelim. Hanımlar ipi kestim ve arkada e, sakladım. Bir tane daha zincir yapıyorum. Şöyle başına doluyorum. Halkanın içine batarak bir iki tekrar batıyorum. bir iki. Bu şekilde iki tane ikili trabzan yaptım. bir iki üç zincir. Şöyle tekrar halkaya batıyorum. Kaydırmalı sık iğne. Tekrar bir iki üç ve dört. Bunu bu şekilde düzeltiyorum. bir ve iki. bir iki ve üç ve kaydırmalı sık iğne. Tekrar devam ediyorum. üç tane pardon dört tane zincir yapıyorum. Yanına iki tane ikili trabzan.
iki ve üç. Kaydırmalı sık iğne. Hanımlar, aynı şekilde iki tane daha yaprağımızı yapalım ya da bir tane gelelim. Hanımlar, bu şekilde çiçeğinizi yaparak yazma kenarlarına e, yapabilirsiniz. Bence gayet güzel oldu. Çok kalın olduğunu düşünürseniz e, ben yedi katlı iplen yaptım. beşe indirebilirsiniz veya dörte indirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.